Rüyada büyük yılan görmek ne anlama gelir? Rüyada büyük yılan görmek, genellikle hayattaki büyük korkuların, güçlü duyguların veya önemli bir tehdidin sembolü olarak yorumlanır. Yılanın büyüklüğü, rüyanın işaret ettiği meselenin ciddiyetini veya etkisini vurgular. Ancak rüyanın anlamı, yılanın davranışı ve rüya görenin hislerine göre farklılaşabilir. Büyük yılan, bazen kişinin kontrol edemediği bir durum veya baskın bir figürle ilişkilendirilir. Bu, iş yerinde otoriter bir kişi, ailevi bir sorumluluk veya içsel bir çatışma olabilir. Rüya, bu durumla yüzleşme ihtiyacını işaret edebilir. Eğer büyük yılan rüyada saldırgan veya tehditkar davranıyorsa, bu, kişinin çevresinde güçlü bir düşman veya zorlayıcı bir engel algıladığını gösterebilir. Yılanın hareketleri, bu tehdidin ne kadar yakın veya acil olduğunu yansıtabilir. Rüya, dikkatli ve hazırlıklı olunması için bir uyarı olarak görülebilir. Büyük yılan sakin veya dostça görünüyorsa, bu, kişinin kendi iç gücünü veya potansiyelini keşfetme sürecinde olduğunu ima edebilir. Yılan, bazen bilgelik ve dönüşüm sembolü olarak görülür. Büyüklüğü ise bu potansiyelin büyüklüğünü vurgular. Bu rüya, kendine güvenme ve cesaretli adımlar atma çağrısı olabilir. Rüyanın detayları, örneğin yılanın rengi veya bulunduğu ortam, anlamı daha da derinleştirir. Örneğin, karanlık bir ortamda görülen büyük yılan bilinmezlik korkusunu, aydınlık bir yerde görülen yılan ise farkındalığı temsil edebilir. Rüya görenin duygusal tepkileri, yorumu kişiselleştiren önemli bir faktördür. Son olarak, büyük yılan görmek, genellikle kişinin hayatındaki önemli bir dönüm noktasıyla bağlantılıdır. Bu rüya, zorluklarla yüzleşerek büyüme ve olgunlaşma fırsatını sembolize edebilir. Rüyayı gören, bu mesajı dikkate alarak hayatındaki büyük değişimlere karşı daha bilinçli bir yaklaşım geliştirebilir. Teşekkürler.